Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz. Arkadaşlar iki yüz on üç nokta yediye kadar gelmişiz. yüzde üç nokta on dokuzluk bir, e, yükseliş mevcut. Arkadaşlar bu yükselişte herhangi bir koyu yeşil yakmaması bizim için sevindirici. Yani Squeeze Momentum indikatörüne göre, e, e, pardon arkadaşlar, şöyle tekrardan düzenleyelim. Yani hiçbir koyu yeşil yakmaması bizim için güzel. E, bakalım ilerleyen günlerde tekrardan yeni uzun boylu açık yeşil yakacak mı? Onlara bakacağız ve önemli iki noktanın arasındayız zaten. Birisi destek hattımız iki yüz dokuz nokta beş ve iki yüz yedi nokta dokuz destek hattı. Direnç olarak da arkadaşlar iki yüz yirmi nokta bir ve iki yüz on sekiz arkadaşlar iki yüz yirmi nokta sıfır ve iki yüz on sekiz nokta altı bizim direncimiz olarak karşımıza çıkmakta. Şurada ara bir direnç bölgesi oluşmuş arkadaşlar. iki yüz yirmi bir nokta sekiz ve iki yüz yirmi bir noktaları arasında direncimizin ikincisi de mevcut. Zaten sinyaller ve indikatörler de bu şekilde çalışıyor. Yani gördüğünüz üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.